Bu bir öykü. Yıllar önce Güneydoğu'nun beyaz bir gelini diye bilinen Siirt'te başlayan bir bilim adamının öyküsü. Yıl 1919. Milli mücadele yılları. Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a çıkmış. Ulusal bağımsızlığa ve halk egemenliğine doğru adımlar atılmakta. Siirt, o yıllarda Bitlis vilayetine bağlı bir sancak. Halkı yoksul ama milli mücadeleye destek veriyor. Henüz birkaç yıl önce Bitlis'ten sonra Delikli Taş civarına kadar gelen Rusları durdurmuş. İşte ileride bilim dünyamızın önemli bir ismi olacak Memduh Yaşa, 1919'da böyle bir şehirde dünyaya gelir. Ailesi o yılların koşulları içinde varlıklı bir ailedir. Anne Hamide Hanım bir Kürt, göçebe Alikan aşiretinden. Baba ise Siirt'in yerlisi, Eşraf'tan Abdülmecit Efendi, Arap kökenli. Evde Arapça konuşuluyor. Yaşa okula gidene kadar Türkçe bilmez. Ama baba için çocuklarının eğitimi önemlidir. Nitekim öğrenim gören iki kardeşten küçüğü Adil Yaşa da hukuk okur ve 3 dönem parlamentoda CHP Siirt milletvekilliği yapar. Memduh Yaşa, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dönemlerinde Siirt'te ilk ve ortaokul öğrencisidir. Toplum her alanda hızlı değişimler yaşamaktadır. Eğitimde önemli adımlar atılmakta, eski harflerden yeni harflere geçilmekte, tarımdan sanayiye kadar her alanda büyük ilerlemeler olmaktadır. Lise öğrenimi için İstanbul'a gelen Yaşa, önce Şişli Terakki Lisesi'nde ve ardından Haydarpaşa Lisesi'nde okuyarak üniversite kapısına gelir. 1933'te Darülfünun kapatılmış ve reformla birlikte üniversite İstanbul Üniversitesi adıyla yeniden yapılanmaya başlamıştır. Yaşa 1937'de İktisat Fakültesine girdiğinde fakülte henüz bir yıl önce kurulmuştur. Daha sonra İktisat Fakültesi'nin ilk mezunları arasında olacak Memduh Yaşa, iktisatçı olmaya çok ilgi duyduğu bir bilim dalı olan sosyolojinin etkisiyle karar vermiştir. Ama başka bir açıdan da şanslıdır. Çünkü Nazi Almanyası'ndan kaçan birçok değerli hoca Türkiye'de ders vermektedir. Bunların deneyimi, bilgi birikimleri, sorunları ele alışları genç öğrenci Yaşa'yı çok etkiler. Kessler, Ankara'da Ernst Reuter ve başkaları.
Bunların arasında Fritz Neumark adında bir bilim adamı vardır ki, Memduh Yaşa'nın öğretim hayatında her zaman belirleyici bir yere sahip olacaktır. Ama bunlar dışında da isimler vardır. Başta Şükrü Baban olmak üzere Ömer Celal Sarç, Refi Şükrü Suvla gibi. Sonra mezuniyet ve askerlik. Ardından Gümrük ve İnhisarlar Vekaletinde müfettiş muavinliği. Bu yıllarda doktora kurlarına devam ederek 1947'de Vasıtalı Vergiler, Devlet Sisteminde Vasıtalı Vergilerin Yeri adlı teziyle doktora sınavını verip doktor olur. 5 yıl sonra da Amme Borçlarında Artış Temayülü adlı doçentlik tezini verip eylemli doçent olarak önce Fransa ve sonra İngiltere'de ünlü bilim adamlarıyla çalışmalar yapar. Ve ardından London School of Economics'te çok değerli seminer çalışmaları. Bu yıllarda Türkiye'de önemli sosyal değişimler yaşamaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti iktidarı sona ermiş, Demokrat Parti 1950'de büyük bir çoğunlukla iş başına gelmiştir. Yaşa, Son Telgraf ve Hürriyet gazetelerinde yazılar yazmaktadır. Ama gazeteciliği 50 öncesine dayanır. Hiçbir zaman bırakmadığı gazete yazılarına Cihat Baba'nın teşvikiyle başlamıştır. Siyaset Memduh Hoca'nın hep ilgi duyduğu bir alandır. Aile de her zaman siyasetin içindedir. Ama genç bilim adamı için üniversiteden kopmadan siyasetle uğraşmak başta gelmektedir. 1957'de misafir profesör olarak Illinois ve Kolombiya'da ders veren Yaşa, 1959'da üniversitenin kararıyla Başbakanlık İktisat Müşavirliğine getirilir. 27 Mayıs 1960, Türkiye'nin siyasal sürecinde önemli değişimler yaratır. Yeni bir anayasa, hızla değişmeye başlayan toplumsal yapı. Memduh Yaşa, üniversiteden dışlanan 147 öğretim üyesi arasındadır. Üniversitede bazı bilimsel kıstaslar sarsılmaya başlamıştır. Bu haksızlığa karşı kurulan 147'liler Derneği'nde Yaşa da vardır. 2 yıl sonra yeniden üniversiteye dönüş. Maliye Kürsüsü Başkanlığı, Maliye Araştırma Merkezi Müdürlüğü ve ileride her biri ülkemizin önemli birer bilim insanı olacak isimler. Sevim Görgün, Arif Nemli, Burhan Şenatalar, Nihat Falay, İzzettin Önder, Esfender Korkmaz, Tülay Arın ve diğerleri. Memduh Hoca'nın öğrencileriyle, asistanlarıyla ilişkisinde, onları bilim dünyasına yönlendirmesinde değişmez ilkeleri vardır. Demokratlık, özgür düşünce ve bilimsellik. Bu yıllarda gazetecilikte vazgeçilmez bir tutkusudur hocanın. Hürriyet, kendisinin de kurucu olduğu Yeni Gazete ve 1988'e kadar içinde olduğu Günaydın. 70'ler Türkiye'nin bütün kurumlarının sarsıldığı çalkantılı yıllardır. Memduh Hoca bu yıllarda İktisat Fakültesi'nin dışında çeşitli okullarda da ders vermekte ve lisans, doktora çalışmalarını yürütmektedir.
12 Eylül 1980'in karanlığı ise bilim dünyasına bir kabus gibi çöker. YÖK'le birlikte üniversite kavramı ve özerklik başka biçimlere bürünür. Memduh Hoca, YÖK'ün bir üniversite hocası olarak özgür düşünce ve güvenlik zırhını yok ettiği kanısındadır ve yasa çıkınca üniversiteden ayrılır. Gündeminde siyaset vardır artık. 1983'te Milliyetçi Demokrasi Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçilir. İstanbul'da yaşayan Siirtli hemşehrileri en büyük destekçileridir hocanın. Ardından Doğru Yol Partisi Meclis Grup Başkanlığı ve bir süre sonra Parti Genel Kurulu'ndan istifa. Yılların hocası, ülkemizde sosyal bilimler dünyasının duayeni Memduh Yaşa, şimdi köşesinden öğrencileri ve sevenleriyle dünyamızı seyrediyor. Ve yıllar önce o beyaz kentte, Siirt'te başlayan serüven, 84 yılın verdiği bütün dinçlik, tazelik ve sağlıkla devam ediyor. Hocamıza saygı duyuyor ve selamlıyoruz.